Değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Basara Yöntemi on birinci dersimiz olan Pa hecesini öğreneceğiz. Öğrencilerimiz de hazırsa başlayabiliriz. Çocuklar, bu resimde ne görüyorsunuz? Evet, bu günlük hayatımızda alışverişlerde kullandığımız paradır. Para, pa hecesiyle başlar. Para, para. Sizler, sizler de benimle birlikte tekrar edin. Para, pa, pa. Evet, pa hecesini başka hangi kelimelerde duydunuz? Evet, paket değil mi? Paket. Başka nelerde var? Pazar. Pazar. Evet, pazar da pa ile başlar. Başka neler var? Pano var değil mi? Pano. Okullarımızda öğretmenlerimizin bir şeyler asmak için kullandıkları panolarımız var. Evet, pa hecesini öğrendiysek hece, kelime ve cümle oluşturmaya geçebiliriz. Evet, benimle birlikte tekrar edin. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu ünlü harflerimizi daha önceden de tekrar etmiştik. Artık bunların ne olduğunu biliyorsunuzdur. Pa neydi? Para. Pa. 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 Ka. Pa. Kapa. Ça. Pa. Çapa. Sa. Pa. Sapa. Ka. Pa. Na. Kapana. Pa. Ra. Para. Pa. Na. Ma. Panama. Ça. Pa. Ya. Çapaya. Pa. Ra. Ya. Paraya. Evet, şimdi de cümle oluşturmaya geçelim. Benimle birlikte tekrar edin. O, ya. Pa, na, ma, ya. Panama'ya gel. Oya, Panama'ya gel. Baba, ona, çapa, al. Baba, ona, çapa al.
Kaya, o paraya mama al. Kaya, o paraya mama al. İsa, pencereyi kapa. İsa, pencereyi kapa. Baba, bak, o papa. Baba, bak, o papa. Evet değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, bugünlük dersimiz bu kadar. Sizler de bol bol okuma çalışması yaptırıp öğrencilerimize dikte çalışması yaptırabilirsiniz. Yazma çalışmaları için etkinlik karavani nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.